Aragaz.
Aragaz Production iftiharla sunar. Demir Adam. Ünlü silah tüccarı Tony Stark nasıl demir adam oldu? Demir adam oldu da ne oldu? Demir Adam'ın gerçek hikayesi Aragaz Production'ın hiçbir fedakarlıktan kaçınmayarak hazırladığı bu radyo tiyatrosunda ortaya çıkıyor. Lanet olsun dostum. Demir Adam, Iron Man.
Tony Stark büyük bir silah tüccarıdır. Aynı zamanda kafası 1500 çalışan astronot zekalı bir bilim adamıdır. Yani silah üretip satar. Sattığı silahları da kimleri öldürdüğünü hiç düşünmez bile. Tony Stark için mühim olan cukkadır. Yani Indira Gandhi'dir. Akşam kasayı kapattığı zaman elde ettiği hasılattır. Hayat güllük gülistanlıktır Tony Stark için. Yani tenceresi kaynamakta, maymunu oynamaktadır. Fakat bir gün her şey değişir. Tony Stark büyük bir silah satışı için Afrikalı bir diktatörle buluşmuştur.
Şimdi Tony kardeş, biz senden böyle toplu imha yapacak bir silah istiyoruz canım benim ya.
Abi biz zaten toptancıyız. Tek tek uğraşmayız.
Tony kardeş, yalnız biz bu silahları sivillerin, çoluğun çocuğun üstüne falan da sıkacağız, haberin olsun.
Dayı nakite de istiyorsan gel ne patır.
Sen de bizim kanaldasın, insan değilsin Tony.
Aga ben nakit severim. Hastasıyım. Gerisi hava gazı.
Zaten biz öldürmesek bir gün ölecekler değil mi Tontim? Ha?
Doğru aga. Nasıl bir sera istiyorsun?
Şimdi Tony'm böyle uzaktan sallayalım. Düştüğü yerde canlı bırakmasın. Yorulmayalım.
Abi senlik bir şey var. Bak vallahi güdümlü roket. Yeni çıktı. Tam sana göre.
Olur yavrum olur. Sar oradan bir 100 tane güdümlü bize. Kaça bırakıyorsun tanesini?
Baba akşam pazarı ya. Tanesi sana 100.000 dolar.
Çok dedin Tony'm. Lan bunun öldürdüğü insanların toplam değeri 100.000 dolar değil ya. Düş biraz.
Dayı girişi bu. Vallahi ya.
Peki kimyasal silah var mı sende? Kimyasala da hastayım ben.
Ya sen var ya tam çocuğusun.
Teşekkür ederim canım benim.
Kimyasal veriyorum. Tanesi 200. 200.000 dolar.
Çok dedin Tony'm.
E ne yapayım ya? Daha ucuna bul. Ben de senden alayım. He? Çok güzel mayın var. İster misin? El bombası yeni çıktı.
Ya sen onları teröristlere sat Tony. Bize daha toplu iş görecek silah lazım. Tiki taka iş bitsin.
Ya bir dakika. Sen şimdi kaç kişi öldüreceksin?
Vallahi Tony kardeş kafadan bir 500 bin kişi öldürelim, öyle planlıyoruz.
Tepki alırsın.
Lan bir tane köpek öldürsen dünya ayağa kalkıyor. Çoluğa çocuğa fosfor bombasını gaz kirliyor. Sen ne yapıyorsun diyen yok. Boşver, insanlık zaten bitmiş ya. Tony, düdüklü tencere pişiyor baba.
Yok baba. Ne alaka?
Bir ıslık sesi var da bak gittikçe yaklaşıyor.
Ananı roket giriyor.
La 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 la.
Kim attı lan roketi? Kim? Ana bu benim roket.
Tony.
Abi iyi misin?
Senin roketinle vurdular lan bizi. Ölüyoruz lan Tony.
Abi sen arvar yaptın mı? Ha? Benim hesabım.
Yaptım Tony, yaptım.
O zaman geber. Bana ne?
Aragaz.
Evet, Tony Stark'ı kendi roketiyle vurmuşlardır. Roketin şarapnelleri vücuduna saplanmıştır. Bir tane şarapnel vücudunda kalbine doğru ilerlemektedir. Yani kalbine geldiği anda Tony Stark ebesini <laughs> görecektir. Şarapnel kalbine ulaşmadan derhal hastaneye gidip aldırmalıdır. Tony en yakın özel hastanenin acil servisine gider.
Abla, hemşire, çabuk. Şarapnel var. Kalbime gidiyor.
Neyiniz var?
Lan ölüyorum. İçinde şarapnel var. Kalbime gidiyor. Ara çabuk.
SSK'nız var mı?
Lan ölüyorum. Ayla. Şarapneli alım.
Önce bir tansiyon ve ateşe bakalım.
Tansiyon mu? Lan şarapnel diyorum ya. Kalbime bir gidiyor be.
Beyefendi, 32 saattir nöbetteyim. Bir sakin olur musunuz? Tansiyon ölçeceğim. Kolunuzu sıyır sıyır kolu.
Ay yiyeceğim kafayı.
İdrarı neydi alacağım? Şu kaba yap da gel hadi çöldür.
Tövbe tövbe ya.
Lütfen, lütfen.
Hemşire buyurun. İdrar örneği.
Bu ne ya beyefendi?
İdrar örneği. Öyle dedin ya.
Ya yarım litrelik pet şişenin tamamını doldurmuşsun. Dibine yapsana biraz beyefendi ya, o yeterdi.
Ya bacım ölüyorum. Şarapnel var. Kalbime parça var. Sen ne diyorsun ya?
Doktor 5. geleceğe bekle.
Lan ölüyorum.
Ya bir dakika bekleyin diyorum kardeşim, siz ölüyorsunuz.
Kalbim.
Beyefendi ölmeyin, bir dakika bekleyin. Bu ne ya?
Bu arada Doktor Huxtable da tesadüfen kalbine şarapnel saplanmış birinin yaşamasını sağlayacak bir cihaz geliştirmiş, takacak adam aramaktadır.
Dünyada bu kadar savaş var. Bir tane kalbine şarapnel saplanmış adam bulamadık yahu. Aleti taksam da çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bir baksam yani. Hangi cahil arıyor acaba bu saatte? Alo. Evet. Ben Huxtable, sen kimsin hayvan? Önce kendini tanıt cibiliyetin herif. Kim? Ne dedin? Sahi mi? İyi, hemen getirin bakayım hemen.
Tony Stark kuyruğu titretmek üzereyken Doktor Huxtable'ın kendisine taktığı alet sayesinde hayata geri döner.
Bak sana taktığım bu alet sayesinde hayata geri döndün Tony.
Doktor sağ ol. Alet nerede?
Alet bende.
Ne taktın aleti?
Aleti taktım derken tabi alet bende de yani şöyle.
Lan yoksa akraba gelen mi?
Evet.
Ölsem daha iyi be.
Aleti bir taktım anında dirildim. Ha ha ha.
Lan vurun beni. Vurun beni.
Tamam sus, şaka yaptım. Alet göğsünde bak yuvarlak.
Ah evet.
Şarjı %80, %10 kaldığı zaman şarja tak. Al bak bu da şarj aleti.
Elektriği mi takayım?
Lan sen de ne geliyor ne geliyor. Yaşayacaksın işte, daha ne istiyorsun yani?
Ya var ya, cep telefona döndün. Vallahi bak ya.
Bak sakın kendine yan sanayi falan takma yani, ömrün kısalır. <laughs>
Aragaz.
Tony Stark'ın şirketinde işler aksamaya başlamıştır. Tony'nin hem sevgilisi hem de yardımcısı olan Givitini Petrov işlerle baş edememektedir.
Givitine abla, kumaşçı geldi tahsilat için.
Yok de.
Var dedim ama.
Ben salak, sen benden salak. Nerede bu Tony ya?
Kaçak et olmasın Givitine abla.
Benim Tony'm yapmaz öyle şey.
Tony abi var ya, bir beni ayartmadı. O kadar diyeyim sana. Sen uyu Givitine abla, uyu, ayakta uyu.
Ay sus, ben gözümle görmeden inanmam. Ay bak cebi de kapalı. WhatsApp'ta da hep tek tık var. Mavi olmamış.
Kesin kaçak et Honduras'a bağlamış baba.
Tony, ah Tony nerelerdesin koyun gözlüm.
Dayı kafanda telefon sesi var. Oğul diyor.
Sanki değil gerçek telefonu. Hazır elimdeymişken cep telefonu da sana monte ettim. Sesle komut ediliyor.
Dayı nereye monte ettim?
Otururken dikkatli ol.
Allah belanı versin.
Cahil iyilik yaptım sana yani, yanına da modem koydum. Paso online'sın, daha ne yani? Dinle beni bak, bu demirden bir zırh, bunun içine giriyorsun.
Niye?
Seni koruyacak, yanında atom bombası patlasa hava gazı. Bununla havada git, suyun altında git, avuç içlerine de roket koydum bak. Kafan kızınca ateş et. Al bu da ehliyetli ruhsatın.
Dayı süper bu ya.
Sana 2000 dolara bırakırım.
Aldın gitti be. Kaskosu var mı?
Onu da sen yaptır artık bir zahmet.
Hay Allah, nerede bu Tony ya? Ah, Tony'den mesaj var. Bir saat sonra kanyonda buluşalım Tony. Öptüm muç muç. Ben sana sorarım muç muçu.
O sırada Tony'den roket alırken ölen diktatörün oğlu da intikam yemini etmektedir.
Babamı öldüren Tony Stark'ını öldürmezsem en adi çocuğuyum.
Yine geç kaldın Tony. Aa, kız kaçıran torpili atmışlar ha, ne güzel.
Ula kaçın, roket geliyor, roket geliyor.
Aa, robot geldi.
Bu robot değil. Benim gibitini.
Aa, robot Tony gibi konuşuyor.
Ay senin beynini. Benim lan Tony.
Tony, sen misin?
Şşt, bana bak. Yandaki menteşe yatsana.
Ay nerede bulamıyorum.
Yanda yanda yanda.
Ay Tony niye girdin bunun içine sen?
Yavrum bundan sonra böyle. Garson baksana canım.
Aa Tony ne yaptın? Garsonu havaya uçurdun.
Baksana diyordum. Roket ateşlendi. Daha öğrenemedim. Kalk gidelim hadi.
Aa nereye gidiyoruz Tony?
Yavrum Tony yok. Demir adam Iron Man. Öyle deme.
Ay Tony çok eğlenceli. Ay uçuyoruz resmen.
Hadi be. Yağmur başladı. Gel kocam. Gel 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 gel. Havada girelim. Uçuyoruz.
Tony senin Allah belanı versin. Demir adam yağmurlu havada uçar mı ya? Tepemize yıldırım düştü.
Yavrum bir dur. Kömür oldum ya. Çan çan yapma ya.
Aragaz.
Tony Stark'ı öldürmek için yemin eden Junior diktatör de Tony'yi bulmak için ülkeye gelmiştir.
Macera dolu Amerika dedikleri bu mu ya?
Hey nigga, what the f you are doing now, huh?
Canım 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 zenci kardeşim, zenci zenciyi gurbet elde tutacak kardeşim. Gurbetlik zor. Sen what are you doing?
Oh, what are you doing here, huh? Say me, man. Say me, man. What are you doing here?
La ne güzel konuşuyorum, bülbül gibi dillerim var. Ben şu Kamil'i arıyorum, Tony Stark benim babamı öldürdü. Eri.
Answer me, man. Answer me, please. I'm going to kicking you.
Bu arada Tony Stark da demir adamla iyice alışmıştır. Otobanda son sürat giderken Zincirlikuyu Levent sapağında trafik polisi kendisini çevirir.
İyi günler. Ehliyet ruhsat lütfen.
Abi araba mıyım ben?
Trafiğe çıktığınıza göre araçsınız. Ehliyet ruhsat.
Yok abi.
O zaman işlem yapacağız. Araçtan inin lütfen.
Abi ben kostüm içindeyim. Demir bu ya. Nasıl yenim?
Kardeşim zorluk çıkarma. İn araçtan.
Polis abi. Ben demir adam ya. Tanımadın mı?
Ünlüsün şöhretsin diye trafikte cezadan yırtacağını mı sandın? Muayenen tamam mı?
Check-up yapıyordum. Olur mu?
Muayene yok. Ehliyet yok. Ruhsat yok. Sizi bağlamak zorundayım.
Ne? Benim ağlayacağım mı? Polis abi. Yapma ya. Gözünü seveyim ya. Bu işin kolu yok mu?
Memura rüşvet mi teklif ediyorsun sen?
Yok abicim ya. Anlayış rica ediyorum. Hadi annem hasta dedi. Son nefesi. Yetişin be.
Lan artık başka bir yalan bulun. Sıktı bunlar. Bağlıyorum seni.
İyi günler Demir Adam Bey.
İyi günler. Buyurun.
Ben belediyeden geliyorum da.
Hoş geldiniz. Ne vardı?
Abi vallahi gecekondu yıkım işi var da. Seni belediye olarak kiralamak istiyoruz biz.
Ya kardeşim git dalga geçme.
Ya abi inşaatlar coştu, bina dikecek yer kalmadı. Gecekonduları yıkıp gökdelen dikeceğiz ama adamlar direniyor. Sen 2 dakikada dalıp yıksan ücreti mukabili.
Garibanlar ne olacak?
Gariban mı? Ne gariban abi? Devlet arazisinde beleş oturuyor onlar ya.
Devletin arazisi olmaz. Milletin arazisi olur.
Ya abi adı üstünde gecekondu yani yasal değil.
Vergi alıyorsun yasal o zaman. Elektrik su faturası 10 lira al o zaman yasal.
Demir abi sen komünist misin abi, ne ayaksın?
Ne alakası var kardeşim?
Bak Demir adam akıllı ol, doğalgazını keseriz.
Canım ben mazotla çalışıyorum. Dizelim.
Sen çöp vergini ödedin mi? Oradan yürü ceza keseriz, belediyeyi karşına alma.
La git belediyeymiş. Çöp toplamak senin için. Niye vergi verin?
Vallahi sen bilirsin, devleti karşına aldın.
Aragaz.
Bu arada Demir Adam'ın kız arkadaşıyla arası da gitgide bozulmaktadır.
Ay Tony ama bu iğrenç bir şey.
Daha aşağı canım, daha aşağı.
Ya ama yapmak istemiyorum Tony.
Şşş, devam et.
Ya Tony lütfen.
Kızım beni sevmiyorsun.
Ya çok seviyorum da.
Yap o zaman.
Bak senin hatırın için yapıyorum ha. Yoksa daha önce hiç kimseye yapmadım.
Aşkımsın, bebeğimsin. Hadi durma.
Böyle iyi mi?
Canım daha çok yap.
Ama Tony'm her yerim ağrıdı, yağ oldu ya.
Kızım ne yapayım? Yağmur bu. Su yedik. Menteşe paslandı. Yala bakayım. Hadi içeride kaldım ya. Çıkamıyorum.
Ya Tony vazgeç sen şu demir adam işinden. Ya da daha kolay bir şey bul kendine. Laylon adam ol, alüminyum adam ol.
Alüminyum ne ya? Yala yala. Hadi altıma edeceğim ya.
Ay Tony bak bu böyle gitmez. Ya ben ayrılmak istiyorum galiba.
Niye?
E sen bu demirin içinden çıkmıyorsun. Ya bir yere gidip bir oturamıyoruz. Yatakta yan yana yatamıyoruz.
Ya kızım bu elbise var ya kaç kilo biliyor musun?
Tony ben gerçek bir ilişki istiyorum.
Yaşadık say.
Olmuyor Tony, olmuyor, ayrılalım.
İyi tamam o zaman arabayı bırak. Hediyeleri geri ver.
Aşkım.
Şöyle yola gir. Zamanı kizisini. Yala hadi. Yala yala yala. Aşağıda doğru.
Demir Adam'la ilgili haberler ortalığı kasıp kavurmaktadır. Kimdir bu Demir Adam? Maksadı nedir? Televizyon programlarında sabahlara kadar tartışılmaktadır.
Gün geçmiyor ki Demir Adam'la ilgili bir haber daha çıkmasın sevgili dinleyiciler. İşte şimdi de Demir Adam'la ilgili bir kaset ortaya çıktı. Gizli yapılan video kaydında Demir Adam uçarken milletin kafasına... Buyurun işte mağdur vatandaşlar.
Ben yolda gidiyordum. Bu demir herif üstten vın diye geçince ensemde böyle bir sıcaklık hissettim. Bu ne dedim ya? Ulan bir baktım havada siz. Bu nasıl iş ya? Kahraman milletin kafasına hiç.
Ve milletin kafasına suçlanan Demir Adam şu an telefon attığımızda. Alo Demir Adam Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İddialar hakkında ne diyeceksiniz?
Evet doğru. Elbise demir. İçinde ne yapabilirim? İster istemez patır patır bırakıyorsun. Özür dilerim.
Tepesine vatandaş sizin hakkınızda 1 milyon liralık tazminat davası açmış.
70 senedir. Kanınızı emdiler. Ses çıkmadı. Asıl var ya onları mahkemeye ver.
Demir Adam Bey, sesiniz kesiliyor.
İşiniz gelmedi değil mi?
Demir Adam Bey, lütfen siyaset yapmayın.
Lan siz var ya hiçbir şey layık değilsiniz. Ne haliniz varsa görün.
Gerçekten de demir adam elbisesini demirciye satar.
Dayı aha elbise. Full demir. Kaç para veriyorsun?
Vallahi bir para etmez bu. Laylon leğen vereyim bir tane.
Abi bu son teknoloji.
Yavrum para etmiyor yeğenim. Senin gül hatırın için bir laylon leğen, bir de helal ibriği vereyim.
Hey tamam. Al elini gör.
Demir adam insanlığın iyiliği için kullanmaya yemin ettiği demir adam elbisesini bir leğen bir hela ibriğine satar. İyi niyetlerimizi genelde toplumun hoyratlığı öldürür. Fakat mühim olan insanlar sana karşıyken de onları sevebilmek, onlara faydalı olmaya çalışmak değil midir yani? Tony Stark silah yapıp satmaya devam etti. İnsanlar onun sattığı silahlarla öldüler. Ha bu arada Tony Stark'ı öldürmek için Amerika'ya gelen Afrikalı diktatörün oğlunu unuttuk. Amerikan rüyası da onu da sardı tabii ki. Çok çalışırsan şirinleri görebilirsin yanına, o da kandı yani.
Aragaz.